Barış, teyzem beni istemeseydi ne olacaktı?
Benim sana karşı düşüncelerimi, duygularımı kimse değiştiremez. Biz birbirimizi seviyoruz ve buna herkesin saygı duyması lazım.
Gerekirse aşkım için savaşırım. Seni seviyorum.
Tüh senin kalıbına. Daha evlenmeden hanım köylü olmuşsun. Sakın bir daha eve gelme.
Ben nasıl bakacağım yüzlerine? Çiçeğe çarpan araba benimken ben nasıl bakacağım yüzlerine?
Ateşböceği yeni bölümüyle pazar akşamı Star'da.